Değerli izleyenler, Çevre ve Kültür Değerlerini Koruma ve Tanıtma Vakfı öncülüğünde Elbistan ilçesinde kültürel mirasın korunmasına yönelik beklenti konulu çalıştay düzenlendi.
Kahramanmaraş Milletvekilimiz Sayın Mahir Ünal Beyefendi salonumuza teşrif etmiştir. Arz ederim.
Elbistan ilçesinde kültürel mirasın korunmasına yönelik beklenti konulu çalıştay düzenlendi. AKParti Grup Başkanvekili Mahir Ünal tarafından Elbistan'ın tarihi kimliğini ve şehir yapısını yeniden ortaya çıkarılması için yapılması gereken çalışmalarla bir yol haritası çıkarılması gündeme getirilmişti.
Bir miras olarak geleceğe taşımak, daha yaşanabilir bir Elbistan için AKParti Grup Başkan Vekilimiz, Kahramanmaraş Milletvekilimiz Sayın Mahir Ünal Bey'in himayelerinde Elbistan Kaymakamlığı'nca organize edilen çalışmalarına başlanan Çevre ve Kültür Değerlerini Koruma ve Tanıtma Vakfı ÇEKÜL'ün katılımıyla hazırlanan Kültürel Mirasın Korunmasına Yönelik Beklenti adlı çalışmaya hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Biz bu çalıştayı
Çevre ve Kültür Değerlerini Koruma ve Tanıtma Vakfı olan ÇEKÜL, Kent Çalışmaları Koordinatörü Mimar Alp Arısoy ile Şehir Plancısı Esra Karataş'ın da katılımıyla yapılan toplantıda kültürel mirasın korunmasına yönelik beklentiler ve uygulamalara yönelik bazı kararlar alındı.
biz aslında özellikle kültürel mirasın korunması üzerine çalışıyoruz.
Çevre ve Kültür Değerlerini Koruma ve Tanıtma Vakfı Kent Çalışmaları Koordinatörü Mimar Alp Arısoy ile Şehir Plancısı Esra Karataş tarafından bugüne kadar ve bundan sonra yapılması planlanan çalışmalar hakkında sunum yapıldı.
Amacımız neydi? İllerin idari sınırların ötesinde ortak bir mirasa, ortak bir kültüre sahip olduğunu savunduğumuz için bunlarla ilgili geleceği de birlikte çizmeleri.
Elbistan'ın doğa ve kültür yapısını şehre yeniden kazandırılabilmesi için yapılması gereken konuların görüşüldüğü toplantıda konuşan Ünal, Elbistan ilçesinin tarihine uygun bir şekilde dizayn edilerek tarihi kimliğine kavuşturulması için çalışma başlattıklarını söyledi.
İlk bu işe başlarken demiştik ki Ulu Camii'yi merkeze alarak Elbistan'ı yeniden hayal etmeliyiz. Selçuklu Hamamı ile birlikte, Ümmet Baba'yla, Çarşı Atik Camisi'yle, Ceyhan Camisi'yle ve Elbistan'ın uzun çarşısıyla birlikte Elbistan'ı yeniden tahayyül edip Elbistan'ın kimliğini, karakterini ortaya çıkarmamız gerekiyor.
İlçelerin birbirlerine tutunarak yükselebileceği görüşünü savunan Ünal, şehirlerin başka ülkelerdeki şehirlerle rekabet edecek şekilde çalışılması gerektiğine vurgu yaptı.
Elbistan neden bir Salzburg olmasın ve biz artık ülkelerin yarıştığı değil, şehirlerin yarıştığı bir dünyada yaşıyoruz. Elbistan'ın rakibi Maraş olmamalı. Elbistan'ın rakibi 150 bin nüfuslu Salzburg olmalı. Elbistan'ımızı da O tarihi mirasını, kültürünü koruyarak, şehir kimliğini muhafaza ederek bu şehirde yaşayan, doğan, büyüyen çocukların Elbistanlıyım dediğinde Elbistan'ın karakterini ve kimliğini üzerinde taşıyan çocuklar olmasını istiyoruz.
Kaymakam Tuncay Akkoyun ve Elbistan Belediye Başkanı Durmuş Küçük de Elbistan'ın tarihi yapısı ve yapılacak olan çalışmaların ilçeye sunacağı kazanımlara değindiler.
Amacımız tarihi kimliği, tarihi kültürü gün yüzüne çıkarmak, ortaya çıkarmak ve modern, yaşanabilir kentle ilişkilendirmek.
Amacımız memleketimize kimlik kazandırmak ama aynı zamanda yaşayan bir şehir haline getirmek ve daha ileri amaç turizm kazanımları elde etmek.
Çalıştaya iştirak eden katılımcılara da söz hakkı verilerek geçmişteki Elbistan ve gelecekteki tarihi kimliğine kavuşacak bir şehir için neler yapılması gerektiği yönündeki fikirleri alındı.
Gerdanlığın ceyhan, gerek yok şova, Şairistan, şiiristan, Elbistan.
Sayın Grup Başkan Vekilimize bu işin fikri, Elbistan'ı hayal eden, Hekimönü'nü hayal eden, Kahramanmaraş'ımızı hayal eden, halka hizmeti, halka hizmet olarak gören bir hizmet budur diye Sayın Grup Başkan Vekilime sevgiyle saygıyla selamlıyorum.
Küçük Ceyhan'ı bu proje kapsamına alabilir miyiz? Eğer bu proje kapsamına alırsak daha önceki Elbistan'ın ada olan konumu tekrar eski haline döneceğine inanıyorum.
Ahil Memur Site Misafirhanesi'nde yapılan toplantıya Elbistan Kaymakamı Tuncay Akkoyun, Belediye Başkanı Durmuş Küçük, Başsavcı Yasin Emre, Jandarma Komutanı Şahin Kocaköse, Emniyet Müdürü Barış Murat Başol ile Dulkadiroğlu Beyliği'nin yaşayan temsilcisi Türker Hakan Dulkadiroğlu ile tarih araştırmacıları ve yazarlar katıldı.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili